Şöyle bir genel görüntü alayım da on saniye başlayalım. Evet. Hazır. Hazır.
Değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, bin dört yüz elli üçten bu yana Müslümanların ibadet merkezi olan İstanbul'daki Ayasofya özgürlüğüne kavuştu. seksen dokuz yıl önce gereksiz bir kararla cami olmaktan çıkarılan, seksen altı yıl önce de müzeye çevrilen Ayasofya, on Temmuz iki bin yirmi günü Danıştay'ın verdiği bir kararla bin dokuz yüz otuz dörtteki gereksiz ve hukuksuz hükümet kararının iptali ile özgürlüğüne kavuştu. Ve arkasından Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle burada ibadetin tanzimi ve devamı Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredildi. yirmi dört Temmuz Cuma günü, yani yarın burada İstanbul'da Ayasofya'da kılınacak Cuma namazını Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Bey kıldıracak. Cumhurbaşkanımız, siyasi parti temsilcilerimiz, siyasilerimiz, kanaat önderlerimiz ve halkımız da namaza iştirak edecekler. Biz Ayasofya'nın ibadete açılmasını, müminlerle kucakmasını takdirle karşılıyor ve Türkiye Müslümanlarına ve İslam ümmetine gözünüz aydın, hayırlı olsun diyoruz. İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kaldırılmalıdır. iki bin on iki yılından bu yana yürürlükte olan ve kabulü için oy veren milletvekillerinin ne için oy verdiğimizi bilmedik, farkına varmadan oy kullandık diye pişmanlıklarını dile getirdikleri, arkasından buna bağlı olarak yapılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı aile hayatımıza büyük zararlar veren hem boşanmaların hem de kadın cinayetlerinin artmasına sebep olan kanun bir an önce kaldırılmalıdır. Çünkü bugüne kadar Altı, gerek İstanbul Sözleşmesi'ne gerekse altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna oy verenler pişman olduğu gibi İstanbul Sözleşmesi'ne taraftar olan Avrupa devletlerinin birçoğu da sözleşmeden desteklerini çekmiş bulunmaktadırlar. Biz son günlerde özellikle iktidar partisi milletvekillerinden bazılarının bu iki kanunu da veya sözleşmeyi de gündeme getirip bunun yeniden gözden geçirilmesi, gerekirse iptal edilip yerine bu toplumun inanç değerlerine, kültür değerlerine, tarihi misyonuna ve ahlaki değerlerine uygun yeni hukuki düzenlemeler yapılması yönünde çalışmaların başlatılmasını memnuniyetle karşılıyoruz. Bugünlerde sanırım Cumhurbaşkanı talimatıyla İktidar Partisi milletvekilleri ve heyetleri içinde bir heyet teşkil edildi. Bu konuda çalışmalar devam ediyor. Bugüne kadar altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun veya İstanbul Sözleşmesi'nin iptali için sivil toplum kurumlarının, siyasilerin büyük çabaları oldu. İptali ve kaldırılması için. Ne yazık ki bugüne kadar taleplerimize olumlu bir cevap verilmemişti ve bu kanunun yürürlüğe girmesinden sonra da hem boşanmalar arttı, tek taraflı beyanla evden uzaklaştırmalar çoğaldı. Aynı zamanda gençlerimizin çoğu evlilik çağında olanlar evlilikten korkmaya başladılar. Buna bağlı olarak da nüfus artışımızda büyük bir azalma meydana geldi. Beklentimiz odur ki en kısa zamanda bahsedilen sözleşme ve kanun iptal edilir. Bunların yerine bu toplumun aile, inanç ve kültür değerlerini kapsayan, buna cevap veren yeni ve ailede herkesin hukukunu gözeten kanunlar çıkarılır ve yürürlüğe girer. Ömür boyu nafaka ve erken evlilik mağdurlarının bir an önce mağduriyetlerinin giderilmesi gerekir. Uzun yıllardan bu yana meşru bir evlilik yapmalarına ve ellerinde de devletimizin verdiği evlilik cüzdanı olmasına rağmen çok sayıda gencimiz erken evlendin diye hapislerde çürümektedir. Bunların sayıları tahmini beş altı bin civarında diye biliyoruz biz. Ayrıca ömür boyu nafaka kanunundan dolayı da birçok insan belki yüzünü bile unuttuğu eski eşine nafaka ödemek mecburiyetinde kalmaktadır ve bu mağduriyetler yürekleri sızlatmaktadır.
Basın yayın organlarının, insan hakları kurum ve kurullarının, siyasi partilerin konuyla ilgili uzun yıllardan bu yana devam eden talepleri ne yazık ki yankı bulmamıştı. Bazı muhalefet partileri de sanki tacizcileri affediyorsunuz diye bu konuda kanun çıkarmak isteyen iktidar mensuplarını suçlamışlardı. Onlar da bu e, suçlamadan korkarak ne yazık ki hazırladıkları kanunları meclisten geri çekmek durumunda kalmışlardı. Bizim beklentimiz odur ki başta iktidar partisi olmak üzere siyasi partilerin, tüm siyasi partilerin olaya el atmaları, acilen gündemlerine almaları, bu konuda yaşanan mağduriyetlerin bir an önce giderilmesi için gerekli hukuki düzenlemeleri yapmaları, bir yandan hapisteki mağdurların e, cezaevi mağduriyetinin bitmesi, diğer yandan da adaletli bir nafaka uygulamasının getirilerek ömür boyu nafaka gibi hiç de adaletli olmayan uygulamanın ortadan kaldırılmasıdır. Sosyal medya hakaret aracı olamaz, olmamalıdır da. Son günlerde, son aylarda sosyal medya üzerinden siyasi partiler, iş adamları, sanatçılar, gazeteciler ve diğer meslek grubundan insanların kişilik haklarına, aile mahremiyetlerine, şeref ve itibarlarına yönelik hakaretler içeren paylaşımlar konusunda kamuoyu endişeli bir bekleyiş ve bu konuda meclisten bir kanun çıkarma beklentisine girdiler. Sosyal medya üzerinden insanların kişilik haklarına yapılan saldırıları sona erdirmek ve suçları cezalandırma için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bazı siyasi partilerin girişimleri, yeni yasal düzenleme çalışmalarının başlatılmış olması bizi oldukça memnun etti. Sivil kuruluşlar olarak beklentimiz, merkezi yurt dışında olan Türkiye'deki faaliyetlerinden dolayı hiçbir vergi ödemediği gibi kontrolleri de sağlanamayan sosyal medya ağlarının ülkemizde temsilcilik açmasına, kontrollerinin yapılmasını, suç işleyenleri tespit ve cezalandırılmasını öngören yasal düzenlemelerin hazırlanarak meclisten geçirip yürürlüğe girmesini ısrarla ve acilen bekliyoruz. Zira sosyal medya asla insanların kişilik haklarına, şeref ve haysiyetlerine, aile mahremiyetlerine müdahale aracı olamaz, olmamalıdır da.
Kayseri Gönüllü Kültür Kuruluşları Derneği olarak gündeme getirdiğimiz çözüm bekleyen konuların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkarılacak yasal düzenlemelerle çözüme kavuşturulmasını umutla bekliyoruz. Bugünlerde artarak devam eden vahşi kadın cinayetlerine kurban giden kadınlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. yirmi dört Temmuz Cuma günü Cuma namazıyla, Cuma namazında müminleriyle buluşacak olan Ayasofya Camii'nin milletimize, ümmetimize hayırlı olmasını diliyoruz. Yarın kutlanacak basın bayramının başta gazetecilerimiz ve televizyoncularımız olmak üzere tüm basın camiamıza hayırlar getirmesini diliyor, günlerini tebrik ediyoruz.